ve demokrat olamaz. Çünkü İslam dini bir bütündür, parçalanamaz. Laiklik demek, dini ikiye ayırmak demektir. Yarım din insanı yarı yolda bırakır. Bu hakikati bir başka ifadeyle söyleyecek olursak, dini devletten ayırırsanız, din devletsiz kalır, devlet de dinsiz olur. Binaenaleyh, Türkiye'deki devlet dinsiz bir devlettir. Şeriat din demektir. Mustafa Kemal şeriatı kaldırmıştır ve dini devletten ayırmıştır. Ve bu sebeple bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren devlet dinsiz bir devlet olmuştur. Zira bir devletin Müslüman olabilmesi için anayasası Kur'an olacaktır, şeriat olacaktır. İnsanımız bilmiyor veya bilmek istemiyor ve zannediyor ki din ayrı şeydir, şeriat ayrı şeydir, Kur'an ayrı şeydir. Halbuki şeriat demek Kur'an'ın iki kapağı arasındaki hükümler, mevzular, meseleler demektir. Önemine binaen tekrar ediyorum, şeriatı dinden ayırmak demek, şeriatı devletten ayırmak demektir. Yani şeriatsız bir din düşünülemeyeceği gibi şeriatsız bir devlet de düşünülemez. Merhum Halifemiz Cemalettin Hocaoğlu'nun belirttiği gibi bir insan hem Müslüman hem komünist olamaz. Yine bir insan hem Müslüman hem demokrat olamaz. Yine bir insan hem Müslüman hem laik hem laik hem Müslüman olamaz. yirmi iki iki bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Aziz Nesin'in Cumhuriyet Gazetesi'nde Şeriatçılık işte budur başlıklı makalesinde şöyle diyor. Yıllardan beri bu konuda konuşmalarımla, yazılarımla şunu anlatmaya çalışıyorum. İslamlılıkta laiklik olmaz. Bir Müslümandan laik olması beklenemez. Gerçek Müslüman laik değildir. Laik de gerçek Müslüman değildir. Cenab-ı Hak bir ateist olan Aziz Nesin'in ifadesiyle İslam'ın gerçeklerini ve bu gerçekleri gündeme getiren rahmetli hocamızın sözünü teyit ettirmektedir. Buraya bir nokta koyayım, antiparantez açayım. Şok edici fikirler. Buna da Yargıtay, Yargıtay'ın kararıyla cevap verenler. Korumaya gerek yok. Düşünce ve o halkı oluşturan o laik demokrasi sevdalılarının benimsemediği fikirler karşısında şiddet terk edilmelidir. Yargıtay devam ediyor ve diyor ki, ayrıyeten laikliği eleştirmenin suç olmayacağına dair bir devri eleştirmenin halkı kin ve nefrete sevk etmeyeceğini karara bağlaması vesaire.
Türk basını beş Şubat iki bin beş. Devam ediyoruz. İnkılaplar ve laik Türkiye hakkındaki düşüncelerimiz. İnkılaplar tamamen yabancı kaynaklıdır. Dolayısıyla milletimize maddeten bir fayda getirmediği gibi manen de yıkıcı olmuştur. Zamanımıza kadar baskı ve süngü zoru ile gelebilmiş ise de Allah'a şükür milletimize mal olmamıştır. Laik Türkiye'ye gelince, laiklik dini devletten, devleti dinden ayırdığından din devletsiz kalmış, devlet de dinsiz olmuştur. Daha çok rejim yönünden, sistem yönünden. Bu yüzden Türkiye'de devlet rejimiyle Müslüman halkın inancı ters düşmüştür. Çünkü Müslüman biliyor ve inanıyor ki İslam dini siyasi ve dini iktidarın bir elde toplanmasını ve dinin emredici fonksiyonunu gerektirir. Laiklik ve laik düzen bu bakımdan tüm olarak İslamiyet'e, şeriata aykırıdır. Bilhassa Türkiye'deki uygulanışı bir bütün olarak dinsizliği gerçekleştirici bir mahiyet kazanmış bulunmaktadır. Bu itibarla millet devlet kaynaşması sağlanamamış, memlekette huzur ve ilerleme gereği gibi kaydedilememiştir. Bize isnat edilen suçlamalar asla varit değildir. Şöyle ki, kamu karşısında şiddet kullanmaya çağıran yazı ve sözlerimiz olmamıştır. Şiddet tehdidinde bulunmamışızdır. Konuşma bantlarımız ve neşredilen yazılarımız tetkik edildiğinde bu manada bir davranışımız olmadığı görülecektir. Esasen bizim hareketimiz Kur'an'dan kaynaklanmakta, örnek olarak da Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i almaktayız. Hazreti Muhammed'in Mekke devri bizim için örnektir. Peygamber on üç senelik Mekke devrinde ne şiddet kullanmış, ne şiddete çağırmış ve ne de tehdit fırlatmıştır. Sadece Allah'ın birliği inancından bahsetmiş ve bu inanca ters düşen putperestliği yermiştir. Biz de bir taraftan tevhid inancını, Allah'ın hakimiyetini anlatırken diğer taraftan da Türkiye'deki putperestliğin hakim olduğunu anlatmışızdır. Anlatırken de Peygamberin Mekke devrindeki tebliğatını takip etmiş, Şiddet kullanma ve kışkırtma yoluna asla gitmemişizdir. Memnuniyetle ifade edelim ki yirmi yedi senelik yaptığımız telkin ve tebliğler herhangi bir hadiseye ne Avrupa'da ne de Türkiye'de sebep olmamıştır. Teşkilatımıza daima sabır tavsiye etmiş, kaba kuvvete zor kullanmaya, mukabele bilmisil yapmaya, terörist bir harekete, harekete tevessül etmemelerini kendilerine sık sık tembih etmişizdir. Kışkırtıcılık ve bölücülük suçlaması. Ben halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme ve Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret ile ilgili yapılan suçlamaları kabul etmiyorum, reddediyorum. Sadece inandığım düşüncelerimi açıklamış, delil, kaynak ve tarihi vesikalarla eleştirilerimi yapmışımdır. Burada da asla bir kasıt yoktur. Düşünce bazında kalarak tebliğ görevimi yapmışımdır. Bugüne kadar yapmış olduğumuz sözlü ve yazılı neşriyatımızda, yani yazı ve konuşmalarımızda Mustafa Kemali ve Kemalist düşünceye sahip olan kişilere asla hakaret etmemişizdir. Haklarında yalan ve iftirada bulunmamışızdır. Söz ve fiillerimiz hakaretten ziyade hep eleştiri türünden olmuştur. Ve bu eleştirilerimiz şahıslara yönelik değildir. Yapılan İslam dışı uygulamaları, uygulamalarıdır. İşte bizim söylediklerimiz ve eleştirilerimiz bu yöndedir. Mustafa Kemal'in getirmiş olduğu ilke ve inkılaplarını, devrimlerini eleştirmişizdir. Ne demişiz? De- demişiz ki, laiklik ilkesini getirerek dini devletten, devleti de dinden ayırdığını, dini devletsiz, devleti de dinsiz bıraktığını, hilafeti lağvettiğini, medreseleri kapattığını, mekteplerde din dersini yasakladığını, Kur'an harflerini kaldırıp yerine Latin harflerini getirdiğini, yeni nesillerin tarihiyle bağlarını kestiğini, Batı'nın küfür ve kafir kanunlarını getirdiğini, Müslüman milletimize tarihin kaydetmediği ihanet ve hıyaneti reva gördüğünü, İslam dininin doksan sekiz müessesesini bertaraf ettiği gerçeğini gündeme getirmişizdir. Delil, kaynak ve tarihi vesikalarla eleştirilerimizi yapmışızdır. Burada da asla bir kasıt yoktur. Düşünce bazında kalarak tebliğ görevimizi yapmışızdır.
Hata ve yanlışlarını ortaya koymuşuzdur. Devrim ve inkılaplarının halk oylamasıyla değil, baskıyla ve zorla kabul ettirilerek getirildiğini söylüyoruz ve bu sözümüzü teyit edenler olmuştur. İşte onlardan sadece bir tanesi. C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal, laiklik halk oyuyla gelmedi. Atatürk devrimleri demokrasi ve halk oyuyla kabul edilmedi. Bu bir gerçek. yirmi altı Ocak iki bin sekiz tarihli Türk basını.